Bambaşka bir yıla başlıyoruz. Seninle ama senden uzakta. Uzun sürmeyecek bu hasret. Kavuşacağız elbet bir gecenin siyahında ya da bir gündüzün beyazında. Dertlerimiz, hüzünlerimiz, sevinçlerimiz ve mutluluklarımız olacak. Omuz omuza ve hep birlikte. Aklında, yüreğinde hep olacak. Hazır ol. Bitiyor bu hasret. Karanlıklardan çıkıp geleceğiz. Gururla taşıyacağız bu armanın en güzelini. Çocukluk sevdam, bugünüm, yarınım ve geleceğim. Çok şey yaşayacağız birlikte, çok. Haykıracağız sevgimizi meydanlarda. Sevgiye boğacağız bütün alemi. Yine omuz omuza. Biz tribünde sesimiz kısılana kadar, sen sahada terinin son damlasına kadar. Tek bir sevdanın yolunda hep birlikte Nazilli.